Oho, sonunda hislerimi zor olsa açıkladım sana ne kadar aşık olduğumu. Anlatamam Alya, sizinle işim henüz bitmiş değil, torunumu senden alacağım Sadakat. Ulan kendi kanındaki çocuğu size bırakır mıyım ben seninle bir olup o albora kurmilerini yok edelim Evo, var mısın yok musun, bu saatten sonra ayvayı mı yeriz? Mayına mı basarız yoksa Ecmel'e mi basarız hiç bilmiyorum ama ben seni sevmekten vazgeçmeyeceğim. Cihan Uzak Şehir dizisi unutulmaz bir sezon finaliyle ekranlara veda etti. Saatler sıfır kırk dört ü gösterdiğinde gözler ekranda, kalpler avuçların içindeydi. Final sahneleri hem duygusal hem de gerilim doluydu. Seyirciye bir veda değil, adeta bir söz verildi daha. Bitmedi ne yazık ki bu hikayeye devam etmek için yaklaşık üç ay beklemek zorundayız ama bekleyiş sabırsızlıkla örülü olacak çünkü her şey kaldı yerden çok daha büyük bir fırtınayla dönecek. Alya Ecmel'in giderek artan baskılarından, içini kemiren korkulardan uzaklaşmak için Kanada'ya gitmeye karar vermişti. Her şey hazırdı, bilet elindeydi. Ama kader bir kez daha başka bir plan yaptı. Cihan tam zamanında yetişti. Alya'nın bavulunu değil kalbini tuttu. Ona gitmemesini, birlikte savaşmaları gerektiğini söyledi ve Alya ilk kez cesurca bir kararla kaldı yeni sezonda. Hikayemiz artık bambaşka bir eksende dönecek. Ecmel'le Sadakat arasında büyük bir savaş başlayacak. Ecmel'in torununa olan saplantısı yalnızca bir aile meselesi değil, bir güç savaşına dönüşecek. Onu durdurmak kolay olmayacak. Te yandan Mane yaptığı tehditlerle tüm dengeleri bozdu. Sadakat için artık geri dönüş yok. Mine ile yollarını keskin biçimde ayırdı. Karşısında Ecmel. Arkasında kırık dökük bir aile. Sadakat için zorlu bir sezon bizi bekliyor bir sonraki sezonda kazanan taraf olmayacak. Belki de ama kayıplar çok olacak bu kesin.